Evet arkadaşlar, çoktandır Duman Squad savaş moduna girmiyorduk. İlhan kardeşimle baş başayız. Bildiğiniz gibi İlhan abiniz askere gideceği için kanaldan biraz uzak kalmıştı. İlhan tekrardan hoş geldin kardeşim. Askerlik işi ne oldu?
on beş gün sonra abi. beş Haziran'da belli oluyor.
İnşallah yolun açık olsun kardeşim bu arada. Ee, şimdi izleyici arkadaşlar, çok zor bir şey için atlayış yaptık. Yapıştırdım. İki kişiyle arkadaşlar karda birinci olmak çok zordur. Gerçekten çok zordur. Dört kişilik ekiplerin içine dalacağız şimdi İlhan'la beraber. İlhan ne diyorsun? Buradan birincilik çıkartır mıyız ya?
Arka var.
Vallahi buradan birincilik çıkarsa tarihe geçeriz İlhan.
Olabilir abi. Neden olmaz?
Yakın yakın oynayalım. Ne, ne diyorsun? Çıkar mı?
Abi arka. dört var abi arka. Bomba atıyorum.
Oo, ora abi oraya bir İlhan, oraya bir oraya bir şey sallasana sen.
Aldı. Bayıldı abi.
İlhan orayı bombala abi, bombala.
Bombaladım. Bayıldı da çaldı kilimi.
Abi bu çocuğun işi gücü kill çalmak ya. Şuna bir tane şuna bir tane vursana. Heh. Sen niye çalıyorsun lan bizim killimizi? <laughs> Yalnız çok pis temizledik ha burayı. <laughs> İlhan buradan iki kill çıktı bende.
Tamam abi devam.
Sende kaç var?
Ki çaldı benimkini. Bir tane çaldı benden.
Tamam. Tamam tamam. Şeyini doldur. Doldur kardeşim, aşağıya inelim.
Abi, sol tarafa gel abi. yüz tarafına.
Tamam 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 tamam. Ben arkandayım, ben arkandayım. Sen merak etme de. İşaret atsana.
bir yedi abi.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Oo. İlhan onu bitir ya.
Abi öldürdüm mü bitirelim.
İlhan onu bitir ya.
Bitirdim.
Heh. Başka sol tarafa. Aha bak bak iniyorlar iniyorlar İlhan. İlhan bana bir A V M bulabileceğiz mi la? Biliyorsun ben eski A V M'cilerdenim.
Drop'a git. Drop'a çaldı.
İlhan ona bir tane yapıştır. Ona şu sağdakine bir tane yapıştır İlhan. Bir tane değdi, bir tane değdi.
Bir yedi. Bir abi.
Bir daha değdi, işi bitti onun.
Bitir onları bitir.
Yapıştır yapıştır, onu çalmasınlar, onu çalmasınlar İlhan. Sen bir güle güle. Hadi gidiyoruz, hadi gidiyoruz. Ne oluyor lan bunlar? İlhan tepede sağda İlhan. İlhan şu, şunu halledek şunu.
Gördüm abi.
Bizim başımıza artır.
bir yedi abi.
Bir de ben vurayım bayılsın. Ana!
Bayıldı.
Abi
Tek canı var abi.
gitti.
Aha, A V M ile vuruyor abi. Karla vuruyormuş la. İlhan, A V M'nin olduğu yere atlamamız lazım kardeşim. Bak iniyor ya, iniyor ya, drop iniyor ya.
İlk drop'unu oraya attı.
Drop iniyor ya, yeni inen drop'i.
Tamam iyi. Tamam.
Arkadaşlar çok zor bir şey yapıyoruz. dört kişilik takımlara hem de kar oyununda benim e, moderatörüm İlhan abinizle dalıyoruz. Gerçekten çok zor bir şeydir arkadaşlar bu. Yani öyle her baba yiğidin harcı değildir yani bu bunu yapmak. Ama İlhan, ben şu A V M'yi bir alayım. Beni bir iki dakika korusana.
Adam var önümde abi. Onunla cebelleşiyorum da. Aha vurdu beni iyice. Ağacın arkasında abi bak. Tek canı var. Tek canı var.
Hadi bakayım.
Tamam abi. Beni al abi.
Alacağım da çok kötü durumdayım. Gel. Bak tam karşıda yüz kırk beş de İlhan, onları almamız lazım tek tek kardeşim. yüz kırk beşi var ya bak.
Baygınları çalalım abi. İki baygın var.
Birini aldım.
Ben de bir aldım.
Oha, öbürünü de baydım.
Sol, sol var abi. yüz yirmi beş.
yüz yirmi beş.
Sol tepe var abi. yirmi yirmi yirmi.
Tepeye doğru çıkalım.
Arka.
Tepeye, tepeye, tepeye.
Bomba attı.
Aşağıda droptakiler bizi vuruyor. Aşağı droptakiler bizi vuruyor. Sen onunla ilgilen, ben de orayı arka taraftakileri halledeyim. Geri bana doğru gel. Geri.
Ah be, tam bomba atıyordum adama. Bir saniye daha dayansaydı. Çalabildiğini çal abi, birinciyiz. Geliyorum hemen.
Abi çalmak ne kelime ya. Öttüreceğiz ya.
Geliyorum abi hemen. Bir saniye oradayım. Arkandayım Yavuz abi. Tepe var. Tepeye çıkalım Yavuz abi.
Abi beni kurtarman lazım. Bir yerden vuruyorlar. Bende A V M var. Beni kurtarman lazım. Beni Ah.
Bak.
Ah hadi hadi. A V M'yi al abi. Orada durma. Bak karşıda yerde yatıyor. Tam karşıda yerde yatıyor. Bendeki A V M'yi al. Seni de mi indirdi?
Aldım aldım.
Tamam. Ben öbür A V M'yi almaya çalışacağım. Hadi bir arayı açmamız lazım ya. İkinci olduk bak. İkinci oluyoruz. Arkadaşlar çok zor bir şeye çalışıyoruz gerçekten ya. Yani dört kişilik ekiplere in lan aşağı.
Birinciyiz Yavuz abi.
Şunu bir yesen.
İki olduk. on beş saniye var bana.
Şunu da ye. Ulan öbür A V M'li geldi ya. Hadi hadi.
Senin bayılttığını ben bitiririm abi. Sen sadece bayıl.
Tamam. Çok iyiyiz de.
Yeni drop'a mı gidelim Yavuz abi?
Drop'a inelim. Drop'a inelim.
Havadaki mi?
Evet evet evet. Havadaki. Havadaki de inşallah bitirmezler ya. Şu an arkadaşlar dört kişilik takımlara karşı mücadele ediyoruz. Tekrar tekrar söylüyorum ama gerçekten zor bir şey. Yani savaş modunda böyle atlayacaksın. dört kişilik ekipleri halledeceksin.
yüz seksen beş ağaç var, çok yakın.
yüz seksen beş. Aşağıda mı? Hangi?
Bomba attı. Bana bir. Ben baydamı bitiriyorum.
Tamam tamam. Abi buna değmiyor ki ya. Hadi bakayım. Sen bir güle güle. Başka var mı? Başka var mı? Şu kaçanları, şu drop'un yanındakileri öldürek ya.
Birinciyiz abi. Birinci. Geldim abi.
Bak drop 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 drop'takileri indirek bak.
Görüyorum abi, görüyorum.
Çalalım abi onları.
Canı var abi. Baydım abi.
<laughs> Hadi bakayım.
Farkı açtık abi.
Adam çok pis saklandı ha. Başka var mı abi?
Adam gözükmüyor ya.
Adam saklandı. Adam saklandı da biz kaçıncıyız? Aa, onu da verdi.
Birinci abi. Bayağı fark açtık.
<laughs> Onu da verdi. <laughs>
Bayağı fark açtık.
Onu da verdi.
Adam indi. Aynı yere indiler.
Aynı yere mi indi?
Bir yedi benden.
Of. Bir yapıştır o yerdekini bitir.
Arka var Yavuz abi. Arka var arka.
Yerdekini bitir. Abi bu nedir ya?
On birinci.
Katliam gibi maç kardeşim. Katliam gibi ders gibi. İlhan ne yaptık abi biz ya?
Hasara bak be.
<laughs> Arkadaşlar on dokuz kill, sekiz kill de İlhan abinizde, yirmi yedi kill, iki bin dokuz hasar, yetmiş yedi M, yüz altmış iki ve arkadaşlar yüzde doksan dört nokta yedi rating ile mükemmel bir maç.
Aynen.
Katliam gibi bir maç oldu arkadaşlar. Canlı yayında izleyenler buna canlı canlı şahit oldular. Umarız beğenmişsinizdir. Bir başka yayında yukarıda çark için son dört dakika diye yazısı da kalmış. Artık arkadaşlar her akşam çark çekildiğini de buradan öğrenmiş oldunuz. Umarız beğenmişsinizdir. Gerçekten de mükemmel bir maçtı. Ee, İlhan'ım ne diyorsun? Katliam gibi bir maç yarattık. Askere gitmeden önce bu da bir anı olarak e, arşivimizde kalacak.
Aynen abi.
İzleyenlerimize, DoctorDonate ailesine ne söylemek istersin? elli aboneden beri kanalımızın takipçisisin. Bugün altı bin küsür abone olduk. Ne söylemek istersin İlhan'ım?
Daha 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 çok gelişiriz abi.
İnşallah kardeşim. Hayır mübarek Kadir Gecesi'nde dualarınızı da eksik etmeyin sevgili dostlar.
Umarım daha iyi.
Ben de İlhan abinize çok teşekkür ediyorum kanalımıza destek ve e, tecrübelerinden dolayı. Bu arada ekranda sizlere bir de çarkımızı göstermek istiyorum bu videoda. Hep merak ediyorsunuz. Şöyle bir çarkımız var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Burada katılıyorsunuz canlı yayınlara. Burada U C ödülleri, çekilişler, moderatörlük, yöneticilik, boş, her şey var aklınıza ne gelirse. Ve şansınızdan ne çıkarsa akşam size bunlardan çekiliş yapıyoruz. Sizleri de canlı yayınlarımıza bekliyoruz. Bizimle oynamak için ve yayınlarda sizler de yer alabilmek için kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. İlhan, son sözü sana bırakayım. Ne söylemek istiyorsun kardeşim? Sen de pek konuşmuyorsun ki İlhan ya.
Ben biraz kalabalık abi, ondan fazla konuşamıyorum.
Evet. Evet. Ha, ev kalabalık diyorsun. Evet arkadaşlar, o zaman kendinize çok iyi bakın. Bir başka yayında, bir başka maçta görüşmek üzere. Gerçekten katliam gibi bir maç oldu. Umarız beğenmişsinizdir. İki kişiyle dört kişilik takımları haşet ettik ya. <laughs> Hadi bakalım, görüşürüz.